Evet, heyecanlı dakikalara saniyeler kaldı. Ailemizi babasıyla buluşturacağız. Bu güzel anları sizler için ölümsüzleştiriyoruz.
Canım babam, bizi büyük zorluklarla büyüttün. Herkes bir çocuğuna bakar, sen üç çocuklarına baktın. İyi ki varsın, iyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum, Babalar Günün kutlu olsun. Canım babam, iyi ki varsın, iyi ki benim babamsın. Hayatın bütün zorluklarına karşı bizi sevgi ve şefkatle büyüttüğün için sana minnettarım. Babalar Günü kutlu olsun.
Her çocuğun kahramanı babasıdır. Sen de benim kahramanımsın babacığım. Varlığın bize şefkat veriyor, varlığın daim olsun. Sen kendi babanın yaşatamadığı ve alamadığı şeyleri bize aldın ve yaşattın. Sana çok minnettarım babacığım. Babalar Günün kutlu olsun.